Merhaba dostlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle Huawei'nin akıllı telefon pazarındaki etkileyici yükselişini ve 2025 hedeflerini detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Son dönemde yaşanan gelişmeler teknoloji dünyasında büyük yankı uyandırmıştı. Hadi bu heyecan verici yolculuğa birlikte çıkalım. 2019 yılında ABD'nin uyguladığı yaptırımlar Huawei'nin küresel pazardaki konumunu ciddi bir şekilde etkilemişti. Google hizmetlerinin erişimine kısıtlanması şirketin uluslararası alandaki rekabet gücünü çok zayıflattı. Ancak Huawei bu zorlukları aşmak için yenilikçi adımlar attı ve kendi ekosistemini güçlendirmeye odaklandı. 2024 yılının ilk çeyreğinde Huawei Çin akıllı telefon pazarında önemli bir başarıya imza attı. Yıllık bazda %110'luk bir büyüme kaydederek pazar payını %17'ye çıkardı ve Apple'ı geride bırakarak ikinci sıraya yerleşti. Bu başarıda Mate ve Nova serisi akıllı telefonların kullanıcılar tarafından büyük ilgi görmesi etkili oldu. Huawei sadece geleneksel akıllı telefon segmentinde değil, aynı zamanda katlanabilir telefon pazarında da liderliği oynuyor. 2024 yılının ilk çeyreğinde katlanabilir telefonların satışlarında %257'lik bir artışla pazar payını %35'e yükseltti ve Samsung'u geride bırakarak liderlik koltuğuna oturdu. Bu başarıda Mate X5 modelinin 5G desteğiyle piyasaya sürülmesi kullanıcılar tarafından büyük beğeni toplaması önemli bir rol oynadı. Son sektör analizlerine göre Huawei'nin 2025 yılında küresel akıllı telefon pazarında ilk 5'e geri dönmeyi ve Çin'de yeniden lider olmayı hedeflediği belirtiliyor. Şirket HarmonyOS Next işletim sistemiyle kendi ekosistemini güçlendirmeyi planlıyor. Bu strateji Huawei'nin yenilikçi tasarımının yaklaşımını ve pazar liderliği konusunda kararlılığını gösteriyor. Huawei'nin karşılaştığı zorluklara rağmen gösterdiği bu etkileyici performans teknoloji dünyasında dikkatleri üzerine çekiyor. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Huawei'nin bu yükselişi kalıcı olacak mı? Yorumlarınızı bizimle aşağıda paylaşmayı unutmayın. Eğer bu tarz içeriklerin devamını görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Her zaman en güncel analizleri ve haberleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.